Herkese selamlar. Bugünkü videomuzda sizlere Transformers Studio serisi K O versiyon BAIWEI markasına ait elli altı Shockwave figürünü inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere K O versiyon figürlerinin sayısı oldukça çoğaldı ve K O serisi figür inceleme sayımız da oldukça çoğaldı. Bugünkü yeni inceleyeceğimiz yeni K O figürümüz Shockwave olacak. Shockwave figürü gerçekten herkesin arayıp da bulamadığı, nadirlik seviyesi oldukça yüksek olan figürlerden bir tanesiydi. Ve BAIWEI markası K O figür olarak bildiğiniz üzere Oversize Zeus adıyla ortaya çıkmış olan, ekranda da görmüş olduğunuz o figürün küçültülmüş halini bizlere Stüdyo serisi figürlerle uyumlu bir şekilde üretmeyi başardılar. Bu yüzden bu figür aslında birazcık da orijinal versiyondan farklı diyebiliriz ve zaten tüm farklılıkları da birazdan inceleyeceğiz. İsterseniz öncelikle başlayalım. Şöyle önden bir görünüşünü göstermek istiyorum. Şöyle ayarlayalım. Figürün kalitesi açıkçası benim çok hoşuma gitti. Size onu öncelikle bahsedeyim. Başlayalım. Öncelikle bacaklardan başlamak istiyorum. Şu parçalar yeni, görmüş olduğunuz gibi. Çünkü birazdan orijinal figürle de kıyaslama yapacağız zaten. Eklemlerine falan bakacağız ama öncelikle her detayını göstermek istiyorum. Öncelikle şu silahını gösterelim. Silah buradan çıkabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Yani birazcık dandik olmuş bu. Ama bunun bazı sebepleri var. Buradan vidaları açıp şuradaki kısımdan bir delik açarak içine led lamba döşeyebilirsiniz. Bu sayede elinde ışıklı bir görüntü oluşturabilirsiniz. Ama bununla kim uğraşacak? Tabii ki ben uğraşmayacağım. O yüzden şöyle hemen yerine geri takalım. Taktığımız zaman silahın bu ucundaki namlu dönebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bu yani ekstra bir detay olur mu? Yani bence olabilir. Hoş olmuş. Güzel olmuş. Ve bu arada sert plastik. Öyle orijinal figürdeki gibi yumuşak falan değil. Onun dışında bu silah falan oldukça büyük ve zaten bu figür orijinalden birazcık büyük. Şöyle hemen parmak eklemi burada var. Küçük bir eklem. Onun dışında omuzlarında şu parçaları görmektesiniz. Bunlar çıkabiliyor. Ben açıkçası bu parçaları orijinal figüre takmayı denedim. Fakat orijinal figürde bu takılması için yuva kısımları yok. Bakın bu figürde burada yuva var. Bu yuvaya bu parça takılıyor. Bu sayede omuzunda yeni bir görüntü oluşturuyor. Filme uygun bir görüntü oluşturuyor. Her neyse aynı parçadan öbür kolunda da var. Onun dışında şöyle hemen diğer koluna bakalım. Şu aksesuarını gösterelim. Her zamanki bıçağımız gelmekte. Sert plastik. Gayet güzel. İçindeki detay var. Bu parçaları çıkartabilirsiniz bu arada. Buradaki vidaları sökmenizle bu parçayı kolaylıkla sökebilirsiniz. Böyle bir parçamız var. Ve açıkçası ben bu parçayı orijinal figürdeki parçaya göre daha iyi buluyorum. Çünkü orijinaldeki böyle bükebiliyorsunuz falan, yerinde durmuyor. Çok kötü bir parça ama bu parça öyle değil. Bu taktınız mı çok güzel şekilde durabilir. Aynı şekilde bakın arkasında boşluk var. Burada da sergileyebilirsiniz. Hemen takalım. Evet. İşte aynen böyle arka kısmına da takabilirsiniz. Yani farklı görüntüler falan oluşturmak istiyorsanız gayet ideal. Onun dışında bunu kenara alalım. Şöyle hemen elini göstermek istiyorum. Çünkü bu figürde yeni bir özellik var. Eli hareketli. Dönebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Yukarı aşağı falan dönebiliyor. Gayet güzel bir eklem yapılmış. Orijinal figürde böyle bir şey yok. Ve bakın parmakları da dönebiliyor. Ball joint yapmışlar içine. Bu parmakları kolaylıkla çıkartabiliyorsunuz. Gayet hareketli falan. Şöyle mesela Gayet güzel bir şekilde böyle eline Sam Witwicky'yi koyabiliriz. Ya da kendi yaptığım paraşüt adamı şöyle orijinalin aynısı neredeyse koyabiliriz. Bu şekilde sergilemeler yapılabilir. Gayet güzel. Hareketli eklemler zaten her tarafında var. Görmüş olduğunuz gibi. Eklem parçaları gayet iyi. Biliyorsunuz ki ben genelde K O figürlerde eklem parçalarına çok dikkat edin derim. Ama Shockwave'de öyle bir şey demeyeceğim. Çünkü oldukça kaliteli yapılmış. Görmüş olduğunuz gibi. Gayet sağlam, sıkı. Güzel olmuş. Bacaklarda da aynı şekilde. Bakın bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Onun dışında ayaklar da aynı şekilde hareketli. Bolca eklem var. Gayet mükemmel tasarlanmış. Onun dışında yüz detaylarına bakacağız. Yüzünü detaylı inceleyeceksek görmüş olduğunuz gibi yüzü orijinalden farklı ve yeni bir kafa kalıbı olduğu için bakın şöyle göstereyim. Boyun kısmı bu şekilde tasarlanmış. Yani bu kısım aslında kırılabilir. Buraya dikkat etmeniz yeterli. Çünkü kötü yapılmış bu kısım. Fark ettiğiniz gibi birazcık gevşek. Ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde sergileyebiliriz. Gayet güzel. Ve bakın ağzında fazladan diş detayı var. Bu şekilde tasarlanmış. Onun dışında figürün üzerinde bulunan o mor detaylar gayet güzel yapılmış. Bu arada bu versiyon iki olması lazım. Çünkü ilk versiyon tamamen mor renkliydi. Sonradan rengini düzeltmişlerdi. Bu o versiyon olmalı ya da üçüncü versiyon olabilir. Bir tane daha çıkmıştı ama sanırım bu ikinci versiyon. Tam hatırlamıyorum maalesef. Ama yine de şöyle geçelim arka kısmına. Arka kısmında gram renk yok. Yani size öyle söyleyeyim. Şöyle gösterelim. Arka kısmında bir tane bile renk yok. Yani gri plastik görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde şu parçamız var. Bu buradan çıkabiliyor. Çıkarıp şuraya takabiliriz ama hiç ellemeyeceğim şimdi. Roketlerini göstermek istiyorum. Roketleri böyle yukarı aşağı, sağa sola. Yani bu şekilde tasarlanmış bir detay. Onun dışında şurada ayaklarının arkasında bulunan bir detay daha var. Bunu gösterelim. Orijinal figürde bu parçalar böyle sabit kalırken, çünkü burada bir parça var. Burası sabit kalıyor ama bu figürde öyle değil. Bakın böyle arkasına saklayabiliyorsunuz. Bu güzel olmuş. Orijinal figürde böyle sabit kalıyor maalesef ve ayağı çok büyük görünüyor maalesef. Ama bu figürde öyle değil. Arkasına saklayabilirsiniz. İsterseniz ön kısmına şöyle çevirip bu parçayı şuraya alabilirsiniz. Bu şekilde de sergileyebilirsiniz. Ama iyisini biz arkasında tutalım. Bu şekilde. Şimdi kıyaslamaya geçersek yanına öncelikle Wrath of Megatron'u koyacağım. Wrath of Megatron yanında bu şekilde görünmekte. Shockwave'in boyutu birazcık büyük görmüş olduğunuz gibi. Megatron Shockwave'in boyuna geliyor. Ancak biliyorsunuz ki BAIWEI Megatron Shockwave'den birazcık daha büyük. Açıkçası BAIWEI'de kendi boy oranları var. Bu yüzden birebir orijinal ile aynılar diyemem. Kendi boy oranları var çünkü. Şöyle hemen arka kısımdan göstereyim.
Bu şekilde görünmekteler. Onun dışında Dotun Megatron'u koyalım. Bakın Dotun Megatron'un bacaklarını bilerek en yukarı seviyeye açtım. Yani aynı boyutta görünüyorlar. Görmüş olduğunuz gibi. Normalde orijinal Shockwave Dotun Megatron'un, bakın şöyle göstereyim, birazcık daha altına geliyor. Ama K O Shockwave bu şekilde görünmekte. Yanına hemen Deluxe Class Soundwave'i koyalım. Soundwave yanında minicik kaldı. Açıkçası filmdeki scale'e uygun oldular. Filmde de çünkü Soundwave Shockwave'in yanında ancak bu kadar kalır. Filme uygunluk açısından doğru bir boyutta yapılmış. Şöyle alalım. Voyager Class yirmi bir Starscream'i koyalım. Starscream de yanında bu şekilde kalıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Aynen bu şekilde. Şimdi yanına orijinal Shockwave'i koyalım isterseniz ve tüm detaylarını, farklılıklarını gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi orijinal Shockwave yanında böyle oluyor. Yani boy farkları bence gayet ortada görmüş olduğunuz gibi ve farklılıkları şöyle gösterelim. Öncelikle bacak yapısı, bu parçalar farklı görmüş olduğunuz gibi. Silahlar aynı şekilde farklı görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Onun dışında yüz detaylarını şöyle göstereceğim. Ekrana sığmıyorlar ama şöyle ayarlayalım. Gördüğünüz gibi yüzlerindeki farklılıklar gayet ortada. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde görünmekte. Onun dışında Shockwave'in gövdesindeki bakın buradaki parçasıyla orijinaldeki parça farklı. Görmüş olduğunuz gibi detay farkları gayet ortada. Şöyle yandan dursunlar. Yandan bu şekilde. Arkadan bu şekilde. Benim elimdeki Shockwave'in sırt parçalarını söktüm ben. O yüzden şu anda göremiyorsunuz. O yüzden geçelim. Şimdi Shockwave mesela orijinalin arkasından baktığımızda kollarında mor renkleri görebiliyoruz ama K O versiyonunda onları göremiyoruz. Şimdi bakın orijinalde bakın ayaklarının altında Wrath of Megatron'un ayaklarını görmektesiniz aslında. Bu parçalar Wrath of Megatron'un ayakları çünkü. Ama K O'da öyle değil. K O'da yeni parça tamamen plastikle birleşik. Görmüş olduğunuz gibi farklı parçalar bizi karşılıyor arka kısmında. Onun dışında şu borular da aynı şekilde farklı. Görmüş olduğunuz gibi. Onun dışında ikisi de bu şekilde durmakta. Peki ikisinden birini tercih edecek olsaydım ben kesinlikle orijinali tercih ederim. Çünkü orijinal figürün ele verdiği hissiyat birazcık daha iyi. Ama K O'da o hissiyatı alamıyorum. Bir de K O versiyonda her yerde sert plastik kullandıkları için bakın ayaklarındaki parçalar bile sert plastik ve kafası da aynı şekilde sert plastik ve bu diken gibi parçalar parmağıma battığında gerçekten acıtıyor. Ama orijinal figürde öyle değil. Orijinal figürde yumuşak plastik olduğu için hiç öyle bir acı hissetmiyorum. Bu birazcık benim daha hoşuma gidiyor. Normalde bu lastik parçalarını sevmem ama Shockwave'de seviyorum niyeyse. Onun dışında şu omuz parçalarını Orijinal figürde göstermek istiyorum. Orijinal figürde boşluk olmadığı için takamıyoruz. Ama şuradan bir delik açabilirim. Şu kısımdan ve içine kolaylıkla takılabilir. Omuzunda ekstra parça yapabilirim. Ama ellemeyeceğim. Bu şekilde kalsın. Bunun dışında bir fark daha göstereceğim. O da bakın orijinal figürün bu kısımlarında yuvalar bulunurken K O versiyonda o yuvalar yok. O yuvaların amacı da zaten paraşütlü askerimizin ayağında bulunan deliği kullanmak. Böyle takabiliyoruz. Bu şekilde paraşütlü insan üstüne takılabiliyor. Ama K O'da o parça olmadığı için takamıyoruz maalesef. Şimdi dönüşümüne geçeceğiz. Dönüşümünü zaten orijinal Shockwave inceleme videomuzdan bildiğiniz için onu göstermeyeceğim. Hızlandıracağız. İsterseniz hemen başlayalım. Ve işte karşınızda Shockwave'in araç formu Cybertron form bir tanka dönüşmekte. Ancak parçalar tam yerine oturmuyor. Çünkü plastiğin bazı yerlerinde gevşeklikler var. Yani nasıl söyleyeyim? Plastik böyle sıkı değil. O yüzden tam takılmıyor. Ama yine de dönüşüm yapabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde görünmekte. Tank formu birazcık garip. Şu parçayı buradan çıkarıp şuraya takabiliriz ama hiç ellemeyeceğim. Çünkü bu parçayı durmadan çıkarmayı sevmiyorum. Onun dışında arkadaki itici motorlar bu şekilde görünmekte. Böyle ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde. Şuradan bakın bu parçayı ayarlamadık. Yüksek kaldı ama hızlı dönüştürdüğümüz için böyle. Hareketlilik gayet iyi. Çünkü hareketlilik yapabilmesi için altında burada tekerler bulunuyor. Onun dışında araç formu her zamanki bildiğimiz Shockwave'in aynısı. Bu şekilde. Kıyaslama olarak yanına sadece orijinal Shockwave'i göstereceğim. Çünkü zaten orijinal Shockwave'in inceleme videosunda yeterince kıyaslama yapmıştık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi orijinal figür yanında küçük kaldı. Görmüş olduğunuz gibi tank formları bu şekilde görünmekte. Tabii şekilsiz bir tank olduğu için kamerada belki belli olmuyor. Ama görmüş olduğunuz gibi bu şekilde görünmekteler. Yani orijinal figür çok küçük kaldı K O figür yanında. K O figür oldukça büyük. Bu şekilde görünmekteler. Evet, bugünkü videomuzda sizlere Shockwave'i inceledik. BAIWEI versiyon. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım figür hakkında sorularınıza cevap bulmuşsunuzdur. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.